Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. BigBass Hold and Spinner'dayız. Ali Kaptan'la beraber 10.063 TL'likte bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde etmeyi başarırım. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Kasibom'da da ufak bir etkinliğimiz olacak arkadaşlar. Oyun içinde bahsedeceğim. Şöyle açılışımızı da yapalım. 75'lik betlen turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bana da bol şanslar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için yine aynı şekilde kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben şansımı bugün bet tıkladan deniyorum. Umarım iyi bir kazanç elde etmeyi başarırım buradan. Haydi bakalım kaptan. Artık gelir mi scatterlarımız? Gelir mi spinnerlarımız? Evet, henüz hala bir hareket yok maalesef scatterlarımızda ve spinnerlarımızda. Kasibom'da da arkadaşlar yeni üye olacak 10 kişiye çevrimsiz 100 TL bonus mevcut. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında. Yoruma bırakacağım linkten takip edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Evet, 75'lik betten oyuna girmeyi başaramadık maalesef. Ara ödeme de alamadık doğru düzgün. Şöyle yüzlük betten tekrar devam ediyoruz. Bakalım şansımızı denemeye umarım bu sefer oyuna girmeyi başarırız bir an önce. Haydi bakalım kaptan, artık gelir mi spinnerlarımız ya da scatterlarımız? Evet, maalesef boş geçmeye devam ediyoruz. Hala bir hareket yok. Muhteşem bir ara ödeme aldık buradan. 2100 TL çok güzel oldu bu. Haydi artık kaptan. Sonunda scatterlarımız geldi. Hoş geldi, sefa getirdi. Haydi bakalım kaptan. <clears throat> Gönder gelsin bakalım resimlerimizi. İlk resmimiz geldi. 400 TL aldık buradan. Ara ödememiz de var harflerden. Haydi arayı açmayalım, boş geçmeyelim kaptan. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti müdahalemiz maalesef. İkinci resmimiz geldi. 1700 TL de buradan aldık. İyi gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Haydi bakalım.
Yine buradan ara ödeme aldık. Son spin maalesef. Evet, çarpı 2'ye atamadık kendimizi. 2140 TL ödeme alabildik sadece. Farmlamaya devam ediyoruz bakalım. Umarım tekrar oyuna girmeyi başarırız ama olmadı. Şöyle 125'lik betle manuel olarak şansımızı denemeye devam edelim bakalım. Tekrar oyuna girmeyi başarabilecek miyiz? Ara ödemeleri almaya devam ediyoruz. Haydi artık kaptan. Topaçlardan yine ara ödeme aldık. Haydi artık sineklerden ara ödeme aldık. Güzel gidiyoruz ama maalesef spinnerlarımızı yakalayamadık henüz. Scatterlarımız da tekrar gelmemekte direniyorlar. Hadi bakalım gelir mi buraya? Sonunda bir kez daha oyundayız. Bu sefer 125'lik betten. Haydi bakalım kaptan. Gelsin resimlerimiz. İlk resmimiz geldi. <clears throat> 1250 TL aldık buradan. Şöyle bir müdahale ettik. İkinci resmimiz geldi. 875 TL'de buradan aldık. İyi gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Üçüncü resmimiz geldi. Çok çok güzel. 1125 TL aldık buradan da. Haydi bakalım kaptan ve çarpı 2'ye merhaba dedik. 1875 TL aldık buradan da. Yine ara ödememiz var. Sayılardan. Neler kaçtı böyle. Burayı da boş geçtik. Evet, çarpı 2'deyiz. Haydi bakalım kaptan. Resimle başladık çarpı 2'ye de çok güzel. 4250 TL aldık buradan da. Topaçlardan da ara ödememiz var. İyi gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. İkinci resmimiz geldi. 500 TL aldık buradan da. Çok çok güzel. K harfinden de yine ara ödeme aldık burada. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti müdahalemiz maalesef. Haydi arayı açmayalım. Boş geçmeyelim kaptan.
Bir kez daha müdahale ettik. Yine boşa gitti müdahalemiz. Üçüncü resmimiz geldi. Güzel. Sonunda 3000 TL aldık buradan da. Haydi bakalım. Yok mu bu? Yok mu kancamız? 13.050 TL ödeme aldık totalde. Geri döndük. Şöyle 150'lik betten tekrar deneyelim bakalım şansımızı. Umarım bir kez daha oyuna girmeyi başarırız. Şöyle sıcağı sıcağına en kısa sürede. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Ara ödemeler almaya devam ediyoruz. Ama tekrar scatterlarımızdan bir hareket yok. Spinnerlarımız da hala gelmedi şu ana kadar. Boş geçmeye devam ediyoruz maalesef. Evet, yine oyuna girmeyi başaramadık buradan. 175'lik betten devam edelim bakalım şansımızı denemeye. Bu sefer oyuna girmeyi başarabilecek miyiz? Tekrar bakalım. Yahut gelecek mi spinnerlarımız artık? Haydi bakalım kaptan. Evet, maalesef henüz hala bir hareket yok. Buraya gelir mi bir kez daha? Kancamız da gelmedi maalesef. Haydi bu sefer gelir mi? Haydi olur mu? İşte bu. 175'lik betten bir kez daha oyundayız. Hadi bakalım kaptan. Bu sefer gönder gelsin şöyle büyük balıklarımızı artık. 17.500 TL'lik balığı kaçırdık. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti müdahalemiz maalesef. İlk resmimiz eli boş geldi. İkinci resmimiz geldi. Güzel. Bu sefer 3850 TL ödeme aldık buradan. Güzel gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Şöyle bir kez daha müdahale ettik. Yine boşa gitti. Haydi kaptan. Üçüncü resmimiz dinamitiyle geldi. 3 tane dinamitimiz var. 2100 TL aldık buradan da.
Maalesef çarpı 2'ye atamadık kendimizi. Şöyle yine arttıralım betimizi. 200'lük betten deneyelim tekrar şansımızı bakalım. Oyuna girmeyi başarabilecek miyiz? Haydi artık kaptan. Haydi boş geçmeyelim. Evet, maalesef hala bir hareket yok. Ara ödeme alıyoruz ama ufak ufak. Yeterli değil. Tekrar oyuna girmeyi başaramadık şu ana kadar. İki kere geri dönmeyi başardık ama geri dönüşümüzü taçlandıramadık. Sonunda kanca geldi ve bir kez daha oyundayız. 200'lük betten oyundayız. Oltalardan da ara ödememiz var. Haydi bakalım kaptan. Yarı yolda bırakma bu sefer bizi. Gönder gelsin bakalım resimlerimizi. Resimle başladık. Bazuka geldi. Şöyle dolu dolu güzel bir ekran gelir artık umarım. Haydi kaptan. Fena değil. 2200 TL aldık buradan. Ara ödememiz de var. Çok çok güzel. İki resim birden ama eli boş geldi. Bu olmadı. Bu olmadı kaptan. İki resim geldi yine. Dördüncü ve beşinci resimlerimiz geldi. Çarpı 2'ye merhaba dedik. Ama sadece 800 TL alabildik buradan. Büyük balıkları kaçırmaya devam ediyoruz maalesef. Altıncı resmimiz geldi. Bazukası ile birlikte geldi. 2600 TL aldık buradan da. Haydi boş geçmeyelim kaptan. 7. resmimiz geldi. 1400 TL aldık buradan da. Son spin. Burayı da boş geçtik. Büyük balıkları kaçırdık. 7800 TL ödeme alabildik sadece ama bu sefer yakaladık büyük balıkları sonunda çarpı 2'de. 6400 TL aldık. Çarpı 3'e de merhaba dedik. Artı 3 resimle başlamıştık. Çarpı 2'ye. Çok iyi oldu bu. Çarpı 3'teyiz daha yolun başında. 10.000 TL'lik balığı da kaçırdık burada. Çarpı 3'e de artı bir resimle gidiyoruz. 3600 TL aldık buradan da.
Haydi bakalım kaptan, şahane gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Oltalar, oltalar, oltalar. 3000 TL aldık oltalardan da. K harfinden yine ara ödeme aldık. Çok güzel. Bir resim daha geldi. Çarpı 3'e artı 2 resimle gidiyoruz. 4 tane dinamitimiz var burada da. Çok çok güzel. 6400 TL aldık buradan da. Haydi bakalım kaptan. Bir resim daha. Yine çarpı 3'e de artı 3 resimle gidiyoruz. 6000 TL aldık buradan da. Muhteşem bir geri dönüşe imza atıyoruz. Muhteşem gidiyoruz. Son iki spin. Burayı da boş geçtik. Evet, çarpı 3'e artı 3 resimle gidiyoruz. Muhteşem gidiyoruz. Haydi bakalım. Çarpı 10'a daha ikinci spinde merhaba dedik. 2400 TL aldık buradan da. Vay vay vay, şuraya bir resim gelse ne olurdu. 4400 TL aldık buradan da, muhteşem. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti müdahalemiz. Haydi artık kaptan, boş geçmeyelim. Son spin. 200.000 TL'lik balık kaçtı burada, inanılmaz. İnanılmaz. Çarpı 10'dayız. Çarpı 10'a da bazuka ile başladık. Harikasın kaptan. Şahane. Gerçekten şahane. 50.000 TL aldık buradan. 50.000 TL. 50.000 TL aldık buradan. Muhteşemsin kaptan. İkinci resmimiz geldi. Buradan da 4000 TL aldık. Ara ödememiz de var sayılardan. 4040 TL totalde. Çok çok güzel. Bir resim daha ve bir kez daha bazuka. Şöyle dolu dolu. Güzel bir ekran daha gelir mi buraya? 38.000 TL alıyoruz buradan da. Muhteşem gidiyoruz. Muhteşem gidiyoruz. Yine ara ödemelerimiz de var buradan. 38.400 TL aldık.
Haydi kaptan. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti. Bir kez daha resmimiz geldi. Çarpı 10'da 12.000 TL'de buradan aldık. Rekora koşmaya devam ediyoruz. Son spin. Burayı boş geçtik bu sefer. 146.480 TL ödeme aldık totalde. Muhteşem bir geri dönüşe imza attık. Kasamızı 148.790 TL'ye kadar çıkardık. Çok daha fazla zorlamanın bir manası yok. Yerinde ve zamanda bırakmak lazım her zaman dediğimiz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Ben şansımı bugün bet tıkladan denedim. Güzel de bir kazanç elde etmeyi başardım. Yine Kasibom'da yeni üye olacak 10 kişiye çevirmişsiniz 100 TL bonus mevcut arkadaşlar. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.